Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü bu aralar ya zaten tatilde bitti, yani video atabilirim. Farkındayım. Kaç ay önceydi benim en sonki videom? Dur ona bakayım. Allah, telefon düştü, bekleyin. En sonki videoma bakarsak şöyle en sonki videom, hadi gösterdi. 10 ay önce, neredeyse bir yıl önce. O 2 ay daha olsa bir yıl önce oluyor. Şey yapmaya çalışacağım. Video atmaya çalışacağım gene. Şimdi Minecraft artık başladım. Tam Roblox'a başlayacaktım. Roblox'la ilgili video atacaktım. Sonra Roblox şey yaptı. Kapandı da işte, Türkiye'de kapandı. Sonra ben dedim ki VPN'den olur. O yüzden yani VPN var. Zaten videoda önce bakın. Şurada VPN olması gerek. Bak VPN denedim Roblox'tan. Olmadı. Sileceğim zaten, hatta silin gitsin. Şimdi o Minecraft'ta korku modu buldum. Böyle bir sürü 50-60 tane. Hepsini kurup bir dünyada, ya hepsini değil de yani böyle birkaç tanesini kurup devam ederim. Böyle Survival serisi yaparım. Böyle Dweller denen korku modları buldum. Hepsinin hikayesine kadar buldum. Gideceğim. Video çekmeye çalışacağım işte. Geri döndüm. <laughs> Neyse, bugün belki video atabilirim. Videonun, telefonun kendi şeyi var. Ekran kaydedicisi. Telefon çöktü, kastı, bekle. Bakın telefonun kendi ekran kaydedicisi var ama çalışmıyor. Ya çalışıyor. Yani kaydettim mi sadece oynadığın oyundaki sesleri şey yapıyor. Konuştuğunun sesini şey yapmıyor. Konuştuğunda ses çıkmıyor. Gideceğim. Artık anladınız siz işte, video çekmeye başlayacağım. Hatta Minecraft'ta şey sürümü çıkmış. Minecraft yamalı, hatta burada. Minecraft'ta yamalı sürümü. Bunu gideceğim. Şey var. Bunda shader kullanabiliyorsun işte, gerçekçilik modları falan filan. Shader kullanıp devam edeceğim. Böyle aşırı gerçekçi shader'lar. Başka telefonlarda atıyorum, benim arkadaşımın telefonu iPhone kaçtı? 10 muydu? 12 mi neydi? Ona rağmen telefonu shader'lan şey 20 FPS zor alıyor, 30 FPS. Ben nedense telefon Redmi 9C, yeni telefonum bu arada bu benim. Telefon ne diyeceğimi unuttum. Telefonda Redmi 9C olmasına rağmen 40, 50, 60 FPS alabiliyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Sonra gideceğim işte, video çekeceğim. Son bir dakika, odaya biri girdi. 2 dakika bekleyin. Neyse işte Netflix.
Kullanmıyorum etmiyorum telefonda kullanmıyorum etmiyorum, telefonda bomboş duruyor. Neyse işte bu arada kayıt kaç dakika olmuş? 3 dakika. Neredeyse 4 dakika. Şimdi Minecraft'ın böyle şeyinde yamalı halinde, patch halinde ya oynamayı deneyeceğim işte ama böyle Java silah modu falan indirdim falan. Yani bir fikriniz varsa söyleyin, başka bir oyun varsa, ama ben Minecraft'la devam etmeyi düşünüyorum. Diğer kanalıma da, yan kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Trox Plays, hatta topluluk kısmından linkini verdim. Görüşürüz. Allah'a emanet.